Burada yaşananlar hayal edilir gibi değil. Bu soğukta bile bunu e, hissedebiliyorsunuz. Çok mutluyuz. Bir tır dedik, iki tır oldu. E, ilk tırımızı e, yardımlarını yerine ulaştırdık. Kendi ellerimizle ulaştırdık. Sağ olsun başkanımız bize burada e, kucak açtı. Çok güzel ağırlandık. Birazdan da köyleri ziyarete çıkacağız. E, bu yardımları e, birebir nereye ulaştığını göreceğiz.